Herkese merhaba, ben klinik psikolog ve aile danışmanı İlkay Dingeç. Sizlerle bir süredir takıntılar hakkında konuşuyorum biliyorsunuz. Bunlarla ilgili kanalımda videolarda mevcut. Bugün takıntılarla alakalı bir başka konuya değinmek istiyorum. Hem de size bir uygulama önermek istiyorum. Bu uygulama nedir? Günlük bir egzersiz aslında, zihinsel bir, daha doğrusu davranışsal bir egzersiz. Ama neden zihinsel ve davranışsal dediğimi birazdan anlamlandıracağız. Şöyle ki takıntılarda biliyorsunuz daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi düşünceler, duygular ve davranışlar bir arada bulunuyor. Yani biz bir davranışı meydana getirirken, o bizi sıkan kompülsiyonları meydana getirirken aslında arkada bir düşünce oluyor ve kontrol etmeyle ilgili bir durum gerçekleşiyor o noktada. Bazen düşünceler o kadar katılaşır ki onların arasından geçmek çok zor olabilir. Bu noktada biz ne demiştik? Bunları çözmede, yani çözmek nedir aslında? O katı yapıyı çözümlemede bizim elimizde sadece düşünceler yok. Düşünceleri değiştirmenin çoğu zaman yolu düşüncelere odaklanmak olsa da aslında diğer bileşenlere odaklanmak da düşünceyi anlamamızda yardımcı olacaktır. Neden? Çünkü düşünce, duygu, davranış bir paket halinde olduğu için ve bedensel duyumlar, bütün bunlar da aslında bir yere dokunduğumuz zaman diğer yerlerde anlamlandırılmış oluyor. O nedenle düşüncelere odaklanamayacak kadar kendinizi gergin hissediyorsanız davranışlardan başlayabilirsiniz. Mesela şöyle bir örnek verelim. Diyelim kapıdan 10 adım ileri 10 adım geri atmadan çıkamıyorsanız, böyle bir takıntınız varsa o noktada aslında düşünceler de vardır orada, duygular da vardır ama o davranış da orada. Yani biz o davranışı genellikle sonuç olarak ele alsak da bazen de o davranış o paketin içinde zaten. O nedenle mesela şöyle bir uygulama önereceğim. Bu çok kolay olmayabiliyor. Bu konuda sizi anlıyorum. Hani ne demek istiyorum? Yani bir anda bunu yapmak çok zor olabiliyor. Çünkü zaten takıntıları ne demiştik? Doğası katı. Yani kırılamayan. O nedenle ben size desem ki kapıdan adım atmayın, kötü bir şey olmayacak. Doğru. Bunu ancak o kapıdan adım atmayarak, bir anda çıkarak görülebilecek bir şey. Ama takıntılarda bu böyle bilinse de takıntılı olan kişiler bunu bilirler. Ancak bunu uygulayamazlar. Çünkü o riski almak istemezler. Belki siz de böylesinizdir. O nedenle Size şunu demeyeceğim. Yani o 10 tane, 9 tane de her ne ise, bazen çünkü böyle de olmuyor. O 10 diyorsunuz, o bazen böyle 9,5 mu olsa, 9-7 mi olsa bazen o kadar da katı olabiliyor. Yani sadece olay 10 tane atıp atmamak değil o adımı ya da 8 tane atıp atmamak değil. Bazen öyle bir hal alıyor ki 8 tane atacağım diyorsun ama tam atarken hayır 9 mu olsa 7 olacaktı. Şimdi 2 kere geri almam gerek bunu telafi etmek için derken zaten saatler geçiyor. Aslında takıntıyı takıntı yapan şey 9 adım atacağım, sonra her şey yoluna girecekten ziyade bir de böyle bir derinliği var. O nedenle bir anda yapamayabilirsiniz. Ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Burada şöyle bir öneride bulunayım. Mesela bu aralar böyle bir takıntınız var atıyorum ya da el yıkama ya da her neyse. Şunu yapmanız. 10 tane mi diyor ya da 5 dakika mı bunu yapıyorsunuz? 4 dakika yapmak. 1 dakikalık bir kırılım. Bu bile çok mu geliyor? 30 saniye kendinizi erkenden bırakın. Ve bu bile zihinde bir yer edecektir. Çünkü takıntılar çok katı olduğu için o 30 saniyelik erken bırakmak bile zihin için zaten büyük bir başarı. O nedenle acele etmeyin. 30 saniye önce bırakın. Ya da 10 kere ona itaat ettiyseniz o düşünceye 9 kere edin, bir kere etmeyin. Bunu hissedersiniz zaten. Neden bunu diyorum? Normalde ben bunu bir kağıda yazmanızı da öneririm. Bunu yapabiliyorsanız yapın muhakkak. Ne demek istiyorum? Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye sayılar, skorlar olsun. 10 en katlanamayacağınız seviye olsun. Mesela atıyorum asla ellerimi yıkamadan çıkamam. Bu benim için 10'da 10 zorluktadır diyorsunuzdur. Ya da kapıyı kontrol etmeden de çıkamam ama benim için o kadar zor değil. 10'da 5 zorluktadır diyorsanız şöyle başlayın. 10'da 1, 10'da 2, 10'da 3, 10'da 10'a kadar yazın bütün bunları. 10'da birlik olandan başlayın, o zorlukta olandan. Mesela atıyorum sizin için kapıdan 10 kere basıp çıkmak çok da etkili değilse, 10'da 1 sizi rahatsız ediyorsa, 10'da 10 değilse, o kadar güçlü değilse oradan başlayın. Ve onu da böyle bir anda yapmayacağım diye değil de onu da parçalara bölün. Mesela ne dedik? 10 kere yapacağınızı fark ediyorsunuz. 9 kere yapın. Ama takıntılarda şöyle bir detay da var. O 9 kere yapınca da rahatlatmıyor. O zaman size şunu öneriyorum o noktada. Burası da tabii ki daha detay ama mesela adımınızı atıyorsunuz işte böyle içinizdeki o ses, hani yap diyen bir taraf var, bir dürtü var. Atıyorsunuz, çekiyorsunuz, atıyorsunuz, çekiyorsunuz.
Şunu hissettiğiniz noktada sanırım artık tamam yeter, ikna oldum ama yine de o bir şey yapmanız için böyle bir dürtüyor ya diyelim. Orada şunu yapmak, iki kere yapmak ya da bir kere yapmak, neyse onu hissedersiniz, orada bırakmak. Yani bu biraz detay bir durum biliyorum ama takıntı yaşayan insanlar ne demek istediğimi anlayacaklardır. Ona odaklanmanızı öneriyorum. Evet, bu ne işe yarayacak diyecekseniz muhakkak bu zihinde bir kırılıma yardımcı olacaktır. Çünkü dedik ya, çok katı bir yapı, ufak bir dokunuş bile çok yararlı olabilir. Bu en çok da şuna yarayacaktır. Zihin şuna ikna olacaktır. Ya bir şey olmuyor, ruh alacaktır. Siz zaten bunu biliyorsunuz ama bilincin öyle bir tarafı var ki buna ikna olmayan, kaygılı bir taraf. Orası da buraya aslında ikna olacaktır. O nedenle onu desteklediğinizi de hissedecektir. Peki, benim bugün anlatacaklarım bunlardan ibaret. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki hafta yepyeni bir videoyla karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.